Evet, öncelikle tabii ki asrın felaketinde 8. günü de geride bırakmak üzereyiz. Elbette birçok ilde biliyorsunuz 10 ilimizde birçok alanda maalesef yıkım gerçekleşti. Artık bu saatten sonra tamamen gözler enkaz altından gelecek olan en ufak bir çıtırtı sesine dayandı. İnşallah halen umutla bekliyoruz çünkü an itibariyle bile yani umut verici haberler geliyor. Hakeza bunlarla ilgili çok sıklıkla yayınları zaten sizler de ekrana getiriyorsunuz. Tabii bugün Şanlıurfa'daydık. Özellikle Şanlıurfa'da son durumu cadde cadde, sokak sokak gezerek değerlendirdik. Bu arada Şanlıurfa depremden en az etkilenen illerden birisi. Ancak buna rağmen bu bölgede 200'ün üzerinde bina yıkıldı ve 300'ün üzerinde vatandaşımız hayatını kaybetti. Aynı zamanda yaklaşık 4800 civarında yaralı var an itibariyle diyelim. Tabii bölgede şu anda enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Halen bir umut, kazı çalışmaları devam ediyor, enkaz kaldırma çalışmaları. Bu bilgileri verdikten sonra şunu söyleyelim. Tabii birçok enkaz bölgesinde savcılarımızı gördük. Yani her enkazın başında bir savcımız var. Aynı zamanda polis ekiplerimiz, yani olay yeri inceleme ekipleri bu bölgede çalışmalarını sürdürüyorlar. Aynı zamanda bu binaların kolonlarından karot örneği alınıyor. Bundan sonra artık müteahhitleri aslında düşündürecek bir süreç başlıyor diyebiliriz. Çünkü burada karot örnekleri incelendikten sonra o binanın neden yıkıldığına dair bilgiler netleşmiş olacak ve bu raporlar doğrultusunda o binayı veya binaları yapan müteahhitler bununla ilgili artık mutlaka bir ifade verecek. Bununla ilgili sorgulanacak gibi gözüküyor en azından. Yargı önünde kendileri bulacaklar. En azından suçu olanlar için söyleyelim bunu. Tabii bu bilgileri verdikten sonra aynı zamanda biliyorsunuz tüm kanallar bir ortak yayına geçiyor. Türkiye'de bir yardım kampanyası başlatılıyor. Buradan da izleyicilerimize söyleyelim, artık bu saatten sonra bölgeye yardım ulaştırmanın yanı sıra sadece maddi imkanlarla yardım kampanyalarına destek verilirse bu bölgeler için son derece önemli bir katkı olacak. Tabii son dakika itibariyle şu an itibariyle 29 binin üzerinde maalesef hayatını kaybeden vatandaşlarımız var. Binlerce yaralımız var. Bunların da hastanede tedavileri sürenler şu an tedavileri sürüyor. Durumlarının bazılarının durumları maalesef ki ağır. Tabii şu anda bulunduğum nokta Şanlıurfa merkez. Buraya özellikle seçtim çünkü şu anda Yakubiye evleri var. Yani eski Urfa. Çünkü buranın özel bir şeyi var. Hemen Tanju size gösterecek. Tabii biraz uzak mesafedeyiz. Yüksek bir bölgede. Bu şu anda kamerada gördüğünüz evler ortalama 2-3 katlı ya da bazıları tek katlı. Ama burada en ufak bir yıkım yok. Yani bu Yakutiye eski Urfa evlerinde en ufak bir yıkım yok. Ki bu bölge aynı zamanda Orta Çağ'dan kalma tarihi mezarların da, eski mezarların da yer aldığı bir bölge. Yani şu manzaraya baktığımız zaman yani eski insanların binaları niye böyle sağlam yerler yaptığını bir kez daha anlamış oluyoruz. Yani o dönem, yani Orta Çağ'daki insanların mezarlarını bile ne kadar sağlam bölgelere inşa ettiklerini görünce tabii eski insanlar mı moderndi, biz mi moderniz? Yani Gerçekten oturup bir düşünmek lazım. Bu açıyı, bu yüzden bu kareyi, efekti size vermeyi, göstermeyi istedim. Şu anda gördüğünüz gibi. Tabii Tanju size bu şu anda görüntüleri aktarıyor. Dediğimiz gibi burası Yakubiye evleri, yani eski Urfa evleri diyebiliriz. Tabii bunlar ikametgah açık. Yani insanlar bakın gördüğünüz gibi evlerinde huzur içerisinde yaşıyorlar. Ama tabii şunu da söyleyelim. Ya özellikle Şanlıurfa bölge itibariyle sağlam bir bölge. Yani zemin altı sağlam, sağlam bir bölgeye sahip. O yüzden yıkımın da en az olduğu illerin başında Şanlıurfa alıyor. Bu da bizi sevindiren unsurlardan birisi. Öte yandan bugün Hatay Kırıkhan'dan biliyorsunuz ajanslara da düştü. Artık toplu mezarlar kazılıyor ve orada cenazesi olanlar, o kadar çok cenaze var ki maalesef. Bu cenazeler şu anda DNA testleri yapıldıktan sonra, yani kimlikleri belirlendikten sonra numara verilip defnediliyor. Cenaze namazı kılındıktan sonra. Onun dışında biliyorsunuz 10 ilde bu afet bölgesinde şu anda eğitime 1 Mart tarihine kadar bir ara verildi. Ondan sonraki süreçte okullar başlayacak mı başlamayacak mı? Bu da şu anda merak edilen sorulardan birisi. Tabii yaralar sarılmaya an itibariyle devam ediyor. Bizi umutlandıran, sevindiren haberlerden bahsetmiştik. İşte Hatay'da bunlardan birisi yaşandı. 6 aylık hamile bir kadın, ismini hemen söyleyeyim. Hedil Batal. Hedil Batal 6 aylık hamile bir kadındı ve enkazdan sağlam çıktı ve şu an itibariyle hastanede tedavisi devam ediyor. Aynı zamanda gözlerimizi yaşartan bir haber de var. Kahraman Mehmetçiğimiz kendi çadırlarını vatandaşlara verdiler. Biz dediler kendi tulumlarımızda yatarız. Açıkta tulum içinde yatıyorlar. İşte kahraman Mehmetçiğimizin bu örnek davranışı da tüm halkımıza bir örnek teşkil etmesi gerekiyor. Dediğimiz gibi sivillere yapılan, işte herkes kendi çapında bir yardım yapmaya çalışıyor. Mehmetçik de ne verebilir? İşte bunu yapabildi. Hakeza Malatya'da da enkaz kazdı Mehmetçiğimiz. Her binanın başında Mehmetçiğimiz bekliyor. Vatandaşın can ve mal güvenliği için. Çünkü birçok ilde insanlar depremin ardından bölgeyi boşalttılar. Ama genel olarak baktığımız zaman depremin dediğimiz gibi 8. günü de bitmek üzere. Yani temennimiz odur ki artık bu tür acılarla karşılaşmayız. Yani bu enkazı gördükten sonra gördük ki birçok binada deniz kumu kullanılmış veya kolonlar ya kesilmiş ya da maalesef malzemeden çalınmış. Tabii bununla ilgili yargı elbette işleyecek. Bu yurt dışına çıkışı yasaklanan müteahhitler de bununla ilgili hesap verecek. Şunu da ifade edelim. Bakın görüyorsunuz ülkemiz aynı zamanda bir hem pandemi hem de küresel krizle baş başa kalmıştı. Dünya genelde yaşanan bir kriz var. Bu dönemde insanlar maalesef ev kiralarını çok çok yükseltmişlerdi. Bize gelen vatandaşlar bazıları diyor ki işte benim ev sahibim şöyle kira yükseltmişti, enkaz altında kaldı. Yani bunlar üzücü şeyler. Yani halen de kulağımıza geliyor. Sağlam evlere de 8 bin liraya kadar ev kirası isteyenler varmış. İnşallah doğru değildir. Ancak işte görüyorsunuz maalesef hepimizin canı yanıyor. Enkazın altında yatan zengin de olabilir, fakir de olabilir, hiç fark etmiyor. Maalesef bu depremde hiç kimse ayrım yapılmaksızın herkes bu depremden nasibini aldı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Adnan kolay gelsin.